Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Red Ball dördü bitirme, bitireceğiz. Yani ben kafama taktıysam onu yaparım. Bitireceğiz ama bölüm bölüm bitireceğiz arkadaşlar. Şimdi ilk bölüm, yani iki bölüm bitiririz şu an. İki bölüm falan bitiririz. Hemen başlayalım arkadaşlar. Oyalanmayalım hemen. Oyalanmayalım yani. Yani burayı bilenler vardır ama bilmeyenler için izletiyorum. Niye izletiyorum ya? Ben bunu kaç kere görmekten sıkıldım artık. Ama neyse. Tamam. Ama bitti zaten. Birinci seviye dünyadaki en kolay seviye Red Ball dörtteki. Çünkü birinci seviye zaten. Red Ball dörde yeni başladığınız için şu anda çok kolay oluyor. Ve bitti. Bu kadardı. Çok kolaydı. Ve şimdi ikinci seviyeye geçtik arkadaşlar. Buradan hemen şöyle çıkalım. Evet. Yıldızı alalım. Şu e, artık adı kötü kutuydu herhalde. Onu da öldürdük zaten. Şimdi bakalım. Şu al, al e, yıldızı alalım. Hemen. Normalde bunun bir bug'ı vardı arkadaşlar ama ben onun videosunu çektim zaten. Niye yapıyorum tekrardan, değil mi yani? Hop. Aman diyeyim ha. Ha dur. Canımız gitti. Hemen şöyle şuradan çıkalım. Şu an e, üçüncü seviyede bitti. Diyelim biz. Bitti diyelim. Şöyle bir zıplayalım. Tamamdır. Şimdi şuradan yeniden başlatalım. Çünkü e, canımız e, yenilensin. Tamamdır. Şuradan yıldızı alalım. Sonra da koşalım. Dur dur dur. Kutular. Kutulardan kaçalım. Tamam, şu yıldızları da aldık. Bayrağımızı alalım. Yıldızı aldık. Kötü kutuyu öldürelim. Kötü kutu artık öldü yani. Artık kötü kutu, kötü kutu diye bir kutu yok yani. Ve herhalde bir şey oldu, dur. Benim bunu düzeltmem lazım. Evet, düzelttim. Şu an e, kaçıncı bölüme geldik? Beşinci seviyedeyiz. Hemen beşinci seviyede bitirelim hızlıca.
Evet. Kötü kutuyu aşağıya ittik. Ve yıldızımızı aman diyeyim ha. Alalım yıldızımızı. Yıldızımızı. Gidelim bakalım. Tamamdır. Bayağı geldik. Seviye altıya geldik bildiğin ya. Sen gel gel. Evet. Hemen onu da ezdik arkadaşlar. Buradan hızlıca şu kutumuzu, küpümüzü alalım. Şuradan çıkalım ve kaçıncı seviyedeyiz? Yedinci seviye, evet. E gelme lan. Dur. Tamam. Tamam, onu da hakladık. Hemen bu kötü kurdu öldürelim. Şu yıldızımızı, yıldızımızı alalım. Şu yıldızımızı da alalım. Yıldızımızı da alalım. Şu küp, küpümüzü şuraya getirip alalım. Tamamdır. Bu bölümde bitti sayılır. Aa, ben şu yıldıza ulaşamadım. Tamamdır, ulaştım. Evet. Sekizinci seviyeye gelmişiz. Aynen düşündüğüm gibi. Kötü küpü öldürdük. Şuradan yıldızımızı alalım. Şöyle zıplayalım. Ya dur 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 dur. Ne oluyor ya? Abi nasıl oldu bu? Aşağıya at. Bir de üzülüyor ya. Allah'ım. Checkpoint aldık mı biz burada? Şurada checkpoint var. Tamam. Zaten ölmemiz gerekiyordu. Ölmemiz gerekiyordu. Ölmeseydik kullanmayacaktı. Şöyle hemen hızlıca. Bak düşürme beni. Tamam, düşür, düşürmedi, tamam. Bu sefer dikkatli olarak şu küpü yerleştirelim. Tamamdır. Abi tamam. Oh. Sonunda.
Ya beni niye kaydırıyorsun? Tamamdır. Şu yıldızı da aldık. Şuradan hop. Geçtik. Tamam. Seviye dokuzdayız. Şu an. Şu yıldız, yıldızımızı alalım. Şu kötü küpümüzü öldürelim. Şuradaki yıldızımızı, yıldızımızı alalım. Ee, bu bölüm benim en zorlandığım bölüm. Şu an aralarındaki en zorlandığım bölüm bu bölüm çünkü. Neden? Sonunda göreceksiniz. Aslında en zorlandığım bölüm olmayabilir. Çünkü eskiden şunlar geriye düşüyordu da çok sinirimi bozuyordu. O, onu düzeltmişler Allah'tan. Eğer düzeltmeselerdi zaten Red Ball'ı bırakıyorum ben. Ya şu işe bak ya. Nasıl öldüm ben şimdi, dur. Tamam. Sakarlığıma denk geldim. En zorlandığım yerde geçtim. Tekte geçtim bir de. Ya abi o yıldızı alamadım ama ya. Düşerim ben tabii. O yıldızı ala alamazsam düşerim tabii. Ya bak yine alamadım o yıldızı. Ben o yıldızı alamazsam her zaman düşerim. Tamamdır, aldık. Oh tamam. Kötü küpümüzü boğalım. Boğalım. Ya hayır ya. Kötü küpümüzü boğalım. Ondan sonra şuradan yıldızımızı alalım. Tamam. Şuradan yıldızımızı alalım. Korktum bir an. Dur dur dur. Hemen zıplama. Buradan hemen zıplayalım. Tamam, bu bölümde bitti. Seviye on birdeyiz şu an. Tamamdır. Aşağıya at bunu. Evet. Bunun zaten böyle olması lazımdı arkadaşlar. Eğer böyle olmasaydı ben böyle yaz yapmazdım. Benim aklım çok iyi çalışıyor. Lan nasıl düştüm ben? Tamam, bu sefer akıllı davranacağız. Ya bu olmadı ki böyle şimdi ya. İlla seni ben mi öldüreceğim? Heh, düş düş. Tamam.
<laughs> Onu tekrar mı yapacağım? Bazenleri iki zıplama oluyor da öyle bir bug var. Bu kadar uğraşacağıma normalini yapardım daha iyiydi ama boş verin. Hileli, hileli bir şekilde yapmak daha da şey. Tamamdır. Hemen şu yıldızlarımızı da alalım. Öldü. Aman diyeyim ha, vurulmayalım. Tamamdır. Şu arabalı kutumuzda geçtik. Şöyle küpümüzü öldürelim. Şöyle şu küpümüzü de öldürüp geçelim. Tamamdır. on dördüncü seviyeye geldik. Bu seviyeden sonra boss gelecek. Sonra videoyu kapatayım artık yani arkadaşlar. İkinci seviyeyi daha sonraki bölümde oynarız arkadaşlar yani. Daha sonraki bölümü oynarız arkadaşlar. Diğerki bölümü. Evet, şu boss'u geçelim. Şöyle geçelim hemen boss'u.
Nasıl, nasıl oluyor? Ya abi canım gitti çok fazla. Şu an ölmemem lazım. Tamamdır. Şurada bir kendimi öldüreyim. Evet. Evet arkadaşlar. Birinci bölümü bitirdik. Ee, birinci bölüm Yeşil Tepeleri bitirdik. Ve şimdi ikinci bölüm ormanın derinliklerine başlayacağız. Diğer bölümde. Eğer bu videoya güzel like atarsınız lütfen. Atın. Lütfen atın yani. Lütfen. Sizin like'larınız bizim için çok önemli arkadaşlar. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın gerçekten arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bay bay.